Efsaneye göre bir zamanlar Çin'de iri yarı, büyük kafalı, keskin boynuzlu ve pençeli, çok güçlü ve yırtıcı bir canavar varmış. Nian. Denizin derinliklerinde yaşar, her yeni yıl öncesinde civar köylerdeki hayvan ve insanları avlamak için karaya çıkarmış. Köylüler de bundan dolayı dağlara kaçar, saklanırlarmış. Bir seferinde o köylerden birine gri saçlı bir adam gelmiş ve köylüler kaçarken o gece köyde kalmak için izin istemiş. Köylüler şaşkın bu isteği kabul etmiş. Adam hazırlığını yapmış ve beklemeye başlamış. Gece olduğunda canavar Nian ortaya çıkmış. Köye geldiğinde bir anda havai fişekler patlamaya başlamış. Tüm o gürültü ve ışık yetmezmiş gibi o sırada etrafa savrulan uçuşan kırmızı pankartlar ve bayraklar da canavarı ürkütmüş, korkutmuş ve kaçırmış. Ertesi gün köylüler geri döndüğünde köyü sapasağlam bulmuşlar. Etrafta da canavarı kaçıran o üç değerli objenin kalıntıları. Yaşlı adamın Tanrı tarafından gönderildiğine inanmışlar. O günden sonra her Çin yeni yılında evler, etraf kırmızı pankartlar, bayraklarla donatılmış, havai fişekler patlatılmış, tüm kırmızı fenerler yakılmış. Bu gelenek her yere yayılmış. Nian'ın geçişi görkemli törenlerle kutlanmış. Nian, Çince yıl demek. İnsan yiyen, her yeri tarumar eden canavar bizim acıyla, özlemle, kinle, hırsla, affedememeyle, şifalandıramadığımız tüm duygularımızla bağlı olduğumuz eski yıl. Yılın sonu geldiğinde bu bağları koparıp atamamışsak tüm bu birikim bizi içten içe yemeye başlar. Bir düşünün, özellikle her yılın sonunda o yıl boyunca olanlara, yaşananlara bir dalmaz mıyız? İşte her yeni yılın öncesinde, her yeni yaşın öncesinde, hatta sevgililer gününün öncesinde, her yeni baharın öncesinde bir önceki periyotta olanlar aklımıza gelir. Tüm yaşananlar gözümüzün önünden geçer.
Bazen kızgınlıklar, kırgınlıklar, keşkeler üzerimize üzerimize gelirler. Ve duygularla, isyanlarla takılı kaldığımız anılarımız, direttiğimiz tüm o bağlarımız canavarımız olur. İşte tam da bu noktada o canavarın karşısında durup kararlılıkla, tüm o anılarla, duygularla yüzleşip şifalandırmak gerek. Çinliler buna Guo Nian, Nian'ı aşmak derler. Kırmızı, savaşın, başkaldırının rengidir. Bu efsane de kırmızıyla, ateşle, ışıkla kendi canavarımızın üzerine kahramanca yürüyüp onu kaçıracağımızın tasviridir. Artık yüzleşmenin, dimdik durmanın, kahraman olmanın vaktidir. Yepyeni bir yılda, yepyeni bir yaşta, yepyeni maceraların, başlangıçların yazılacağı bembeyaz bir sayfada. Tüm kahramanlara selam olsun.